Bu pandemi sürecinin sizce abartılıyor mu pandemi süreci? Bir de bu yasaklar gerçekten gerekli mi? Yani sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi seyircilerimiz merak ediyor. Sorular soruyor. Buyurun sizden dinleyelim.
Benim bu konu hakkındaki düşüncelerim çok net. Ben bunları açıktan yazıyorum. Ben baştan itibaren tam kapatmaya hep karşı çıktım.
Doğru.
Türkiye Nisan ve Mayıs aylarında pandeminin ilk 2020 Nisan ve Mayıs aylarındaki kapatma süreci öğrenmek, görmek, olabilir riskleri tespit etmek amacıyla saygı duyduk hep beraber. Çünkü bir dalgayla. Ama o 2 aylık kapatma döneminin, kapanma dönemini Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim aylarındaki çok hızlı dönüşlerle ekonomik sosyal dengeler bir noktada buluştu. Ama Aralık, Ocak, Şubat, Mart aylarındaki kapatmalar ve şimdi ayın 17'sine kadar olan kapatmaların ekonomik sosyal dengelerimize ciddi anlamda olumsuz etkisi olmuştur. Artık 17 Mayıs'tan sonra sokak kesinlikle bir daha tam kapatma cümlesini duymak istemiyor. Niye? Sokak hızlıca hareket etmek istiyor. Yaz ayları insanın bağışıklık sisteminin güçlendiği aylardır. Güneşle buluşmak, yürümek, koşmak, spor yapmak gibi aktivitelerle insanın bağışıklık sisteminin güç kazanacağı bu aylarda asla 17 Mayıs'tan sonra sokak kapatmayı istememektedir. Esnafımız da istememektedir. Çünkü niye? Bir yılı aşkındır tamamen kapattığımız sektörler var. İşte spor salonları var, düğünler yapılamıyor, sinemalar hareketli değil, tiyatrolar hareketli değil, tribünler hareketli değil. Bunların hepsinin birbiriyle bağlantılı etkileşim halinde olduğu sektörler var. Hepsi durdu. Hepsini durdurduk. Ne amaçla? Elbette sağlık güvenliği amaçla. Bilim kurulu denilen bir kurul ve de bazı bilim adamlarının, bilim adamlıklarının arkasına saklanarak neredeyse bu ülkenin yönetimi üzerinde kendilerini bir vesayet ve belirleyici odak halinde görmeye başladılar. Bunu kabul etmemiz mümkün değil. Ve şimdi de bilim kurulunun bir takım üyeleri sorumluluktan kaçmak için topu siyasetin önüne bırakıp kendi mesuliyetlerinin hiç yokmuş gibi bir tutum içerisine giriyorlar ki bunu kabul etmek mümkün değil. Milletin önünde bugüne kadar ki hükümetin önüne sundukları bütün kararları bu millet tartışıyor, tartışacaktır da. Ve birilerinin ekrana çıkıp doğrudan bilimsel duruşunu bilim dilinin ötesinde bu ülkenin yönetimi üzerinde bir vesayet odağı mantığıyla ifade ediş biçimine de sokağın ciddi öfkesi vardır. Arkadaşlar, evet, sağlık güvenliğimiz esas. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Bir insanı dirilten bütün insanlığı diriltmiş gibidir. Evet, Sağlık güvenliğimizi elbette maksimize edilmiş bir şekilde sağlayacağız. Ama sağlık güvenliğimiz üzerinden, sağlık güvenliğimizi neden merkeze koyuyoruz? Virüs girdi. Peki bu ülkenin ekonomik sosyal göstergelerine giren virüsün etkisini telafi etmek nasıl olacak? Ekonomik sosyal göstergelerdeki virüs etkisinin rehabilitesine ihtiyacımız var. Pandemi sürecinde ciddi bir tahribat oluştu. Toplumun, bireyin psikolojisinde tahrip oluştu. Ekonomik göstergelerde tahrip oluştu. Hasarlar var. Sosyal göstergelerde hasarlar var. Bütün bunların hepsinin tedavi edilmesi gerekiyor. Bunların tedavisinin asli yolu hayatın diri bir şekilde devamını sağlamaktır. Bakın bugün açıklandı rakamlar 21'e düştü. Ben daha geçen hafta içerideki tıpçı arkadaşlarla konuşuyorum. Sağlıkçı arkadaşlarla konuşuyorum. Bu yasaklar olmasaydı dahi ortalama %35 her gün düşüyordu mesajını veriyorlar bize. Şimdi o zaman Sağlık Bakanlığı bürokrasisinin ve de bilim kurulunun hadiseyi salt sağlık güvenliği ekseninde görerek hükümetin önüne sürekli tehdit dili, korku dili toplumu panikletecek, telaşlandıracak, tehdit ederek süreç yönetiminden çıkıp ekrana çıkmamalılar. Ve Sayın Sağlık Bakanı'na sizin aracılığınızla sesleniyorum. İsmini vermeyeceğim bir profesörün sürekli bilim adamlığının arkasından bu ülkede sürekli ekran ekran dolaşıp sürekli topluma telaş yükleyen, paniklettiren, ürküten, korkutan açıklamalarına dur demeliler.
Biz de bıktık artık Metin abi, evet.
Eğer bu bilim adamının, saygı duyarım bilimselliğine, bilim adamlığına, bilim adamlığını lütfen, lütfen ekranlarda değil, bilim adamının konuşması gereken yerde konuşsun. Sanki bu bilim adamı bilim adamlığının arkasına saklanarak doğrudan toplumun psikolojisiyle oynayıp sokakla devleti karşı karşıya gelsin amaçlı özel özel cümlelerle, tehdit cümleleriyle süreci yönetmesini bu milletin kabul etmesi mümkün değil. Etmiyoruz zaten. Ve bakın bir yerde dava suç duyurusunda bulunmuş. Görüyorum ki bunun arkası gelecek. Niye? Toplum bıktı. Toplum bıktı. Evde bağışıklık sistemi kapalı kapıların arkasında, dört duvarın arasında insanın bağışıklık sistemi mi kalır? Şimdi evine ekmek götüremeyen adamın 24 saati ben yarın ne yapacağım, ekmeği nereden bulacağım diye düşünen, restorantı kapalı, düğün salonu kapalı, düğünleri kapalı, konferansları kapalı, tiyatrolar kapalı, sinemalar kapalı, tribünler kapalı. Tribünlerin etrafında her hafta bir aylık manşetini çıkaran kokoreççi yok, sucukçu yok, tostçu yok.
Yok hiçbirisi. Bayrak satan yok, yok, yok. Bunların hepsi hayatın bu dinamizmi içerisinde aynı zamanda parasını kazanarak bağışıklık sistemini de güçlendiriyor. Siz bilim kurulu çıkıyor. Peki İngiltere'deki konser ne? Amerika'nın onlarca eyaletinde kaldırıldı bütün pandemi. Çin'de kaldırıldı. Hayat diri bir şekilde devam ediyor. Yoksa birileri pandemi provokatörlüğü yapıp Türkiye'de Erdoğansızlaştırma sürecine toplumun en hassas noktalarına dokunarak pandemiyi bir fırsata çevirip operasyon mu çekmek istiyor sorusunu da sorarız. Ve bilim kurulunun ve bilim adamlarının sürekli ekranda korku salan bilim adamları da milletin bu anlamdaki tepkisinden kaçamazlar. Efendim bizde sorumluluk yok. Neyin sorumluluğu yok? Ana muhalefet partisinin ses çıkarmadığı tek kurul sizsiniz. Tek kurul sizsiniz. Bir tek size ses çıkarmıyor. Niye? Çünkü sizin uygulamalarınız üzerinden hükümetin aldığı tedbirlerle sokaktaki insanların bir yandan basiretle, ferasetle süreci karşılıyor, soğukkanlı karşılıyor ama öbür taraftan insanların canı yanıyor. Eve ekmek götürememek, dükkanın kirasını ödeyememek, SGK'yı ödeyememek ne demek? Ne demek? Ki bu millet büyük millet, bütün bu zorluklara rağmen basiretinden ve soğukkanlılığından, ferasetinden hiç ödün vermeden süreci yönetiyor, paylaşarak, dayanışarak. Ama sokağın beklentisini çok net ifade ediyorum. 17'sinden sonra tam kapatma lafıyla Sağlık Bakanımız kimsenin karşısına çıkmamalı. Çünkü niye? Bakınız, düğün salonlarını kapattık. Tiyatrolar bitti. Sinema bitti. Hepsi bitti. Peki bu vaka artışı ne? O zaman onlar niye kapalı? Onlar niye kapalı? Artı bizim şu anda yükselen bir gücüz. Yükselen gücün en önemli hattı sokağın mutluluğudur. Bizim sokak mutluluğunu nerede bulur? Çalışarak bulur. Üreterek bulur. Bakın bugün çok şükür durmayan sektörler var. İhracat 19 milyar dolar. Yükseliyor. Belli sektörler, Türkiye dijital ticareti fark etti. Müthiş bir şekilde. Dijital ticareti fark etti. Evet ama öbür taraftan da marketler zincirine sokak itiraz ediyor. Haklı olarak. Haklı olarak itiraz ediyor. Esnaf, küçük esnaf. Berber kapattık. Çayhaneleri kapattık. Kahveler kapandı. Kafeler kapandı. Restoranlar kapandı. Herkes dört duvarın arasına sıkıştır. Evet. Bilim kurulu sıkıştır. Peki bağışıklık sistemi neyle? D vitamini neyle alacak? Geldi güneş. Çok şükür Allah'a güneşimiz geldi. Yaz geldi. İnsanlar yürüyecek, koşacak. Teşekkür ediyorum.